What's up, fam? Today we learn what fam is. Evet arkadaşlar, bugün yine bir başka popüler Z kuşağı ifadelerinden birisi olan fam ne anlama geliyor, bunu öğreneceğiz. Arkadaşlar, fam, family'nin kısaltılmışıdır. Yani ailenin kısaltılmış halidir. Family, fam. Ancak şöyle bir durum oluyor. Fam artık günümüz gençler arasında sadece aile anlamına gelmiyor. Çok yakın çevreniz, yakın arkadaşlarınız, kankilerinize de kullanabildiğiniz bir ifade gençler arasında çok popüler. Happy birthday fam. Doğum günü kutlu olsun kanki, doğum günü kutlu olsun dostum gibi bir anlam çıkarabilirsiniz bundan. Ya da bir başka ifade, chill fam, it's all good. Sakin ol kanka, sıkıntı yok, her şey yolunda gibi bir ifade oluyor bu da. Yani fam, family'nin kısaltılışı ama sadece aile değil, gençler arasında bu artık yakın arkadaş, kanki anlamına da gelmiş bir Z kuşağı ifadesidir. Başka içeriklerde görüşmek üzere, hoşçakalın. Bu tarz İngilizce içerikleri seviyorsanız bizi takip etmeyi ve içeriklerimize like atmayı unutmayın.